Gözleri aşka gülen taze süt dalısın.
Kombinim gözükmüyor.
Gözleri aşka gülen taze süt dalısın.
Bu kadardı. Hadi gidelim. Park yapayım diye şu an çuval taşıyor. Ya ya minnoş. Annem de burada. Ben de buradayım.
Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın.
Dünyanın en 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 mükemmel ötesi mevsimi kış. Yani bir kere şu
Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın.
mükemmel. Ben ben soğuk severim. Sen seversin sevmezsin. Beni hiç ilgilendirmez. Ben soğuk severim. Kahkül kestim. Asla pişman değilim.
Tatlı gülü pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Çok mutluyum. Saçımı da şekillendirmeyi öğrendim.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Bugünden sonra hayat çok güzel ve mükemmel ötesi olacak. Bay bay. Görüşürüz.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Öyle şey ayıp.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek,
Kimse atmayacaksın değil mi?
Atacağım.
ah ne
Atmıyor.
Atacağım.
güzel ne güzel.
Atmayacak.
Atacağım.
Atmayacak.
Of, bu kız da mesajıma cevap vermiyor. Acaba bu saatte ne yapıyor?
Sensiz elem bana ya,
Saçımı boyayacağım.
doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele.
Arkadaşlar merhaba.
İkiniz de ton balığısınız ha.
<laughs> Benle Berfin mi?
Esmetik.
Doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel.
Benle Berfin tam balayı. Senle de Berfin fotoğraf attı şu an.
Ay, aynı ton balığı.
Ay benim YouTube kanalım var.
Ne?
Tatlı gülü pek yaraşır,
Benim YouTube kanalım var. El salla.
Biraz bir şey yapacağım şimdi.
gözleri ömre bedel.
Vi, vi.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Şunları da açayım kafama.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Çünkü neyime güvendim? Dedim zaten kökü bende. Çıkacak yani abi.
Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser.
Kasmaya gerek yok. Kes anasını satayım dedim. Kestim. Çok mutluyum. Açayım mı?
Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser.
Ew. Ew, girl.
Gel bana her gece sen, saçların bağrıma ser.
Ama kurumamış ki ama. Kurumamış ama.
Gel bana her gece sen, saçların bağrıma ser.
Ses açacağım. Aniden şu kamerayı çevirip durma, tamam mı? Aa.
Özel, özelliğimiz kalmamış arkadaşlar.
Pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Ya
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
dörtte beni izleyecek kadar ne kadar niye bu kadar seviyorsun ki beni? Hani
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
saat dörtte beni niye izlersin bir de?
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Çok soğuk bakışların gölgesinde üşüyorum.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Götüm yanıyor. Çok soğuk. Saat gece şu an on bir. Eve yeni gidiyorum. Çünkü öyle icap etti. Öyle icap etti. Otobüsten indim. Şimdi yürüyorum. Ayakkabı aldım. Ne alaka?